Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkmenistanlı komşumdan aldığım sos tarifini paylaşacağım. İyi seyirler. Malzemelerim bir kilo kapya biberi, dört adet elma ve beş adet de domatesim var. Bunları güzelce yıkadım ve şimdi temizlemeye geçiyorum. Kapya biberlerin çekirdeklerini çıkarıyorum ve doğrayıp rondomun içine atıyorum. Doğrayıp rondoya koyduktan sonra bunları güzelce çekiyorum. Çok kolay ve çok basit bir sos. Kaynamaya başladığında yarım saatte sosumuz hazır oluyor. Şimdi biberlerimi çekiyorum. Tenceremi ocağa alıyorum ve içine bir çay bardağına yakın zeytinyağı ilave ediyorum. Daha sonra çektiğim biberleri ilave ediyorum. Ben diğer malzemeleri hazırlarken bir yandan da sosumuz pişmeye başlamış oluyor. Yani işimiz kolaylaşıyor. Diğer malzemeleri hazırlayana kadar bu şekilde ara ara karıştırıyorum. Şimdi elmalarımı da temizliyorum ve rondoya atıp güzelce çekiyorum. Kabuklarını soymuyorum, sadece ortasındaki çekirdekli kısmını temizliyorum. Elma dilimi şeklinde dilimliyorum ve rondoma atıyorum. Elmalarımız da Pamuk Prenses'in elmaları gibi çok kırmızıymış. Bu sosta bir kilo kapya biber kullanıyorsak yedi yüz elli gram elma ve yarım kilo da domates kullanmamız gerekiyor. Tabi alırken biberlerinizin etli olanları seçerseniz daha iyi oluyor. Elmaları da rondoda güzelce çekiyorum. Elmaları da çektikten sonra biberlerin üzerine ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi ben elmaları temizlerken biberlerimiz de epey pişti. Rengi de çok güzel görünüyor. Elmaları da ilave ettikten sonra ara ara karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Bu sosa elma ilave ettiğimiz için sosun tadı ketçap tadında oldu. Ama tabii ki ondan daha yoğun oluyor. Şimdi domateslerimi temizliyorum ve dilimleyerek rondonun içine atıyorum. Kabuklarını soymuyorum. Domatesleri dilimledikten sonra içine de üç dört diş sarımsak ilave ediyorum. Bunları da güzelce çekiyorum. Biber ve elmaları güzelce karıştırıyorum ve daha sonra çektiğim domates ve sarımsağı içine ilave ediyorum. Ara ara karıştırarak bu şekilde pişiriyorum. Koyu bir kıvamda olduğu için dibini tutmaması için ara ara karıştırmamız gerekiyor. Biraz pişirdikten sonra üzerine üç tatlı kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum.
Domatesin asidini alması için de içine iki çay kaşığı toz şeker ilave ediyorum. iki tatlı kaşığı da acı pul biber ilave ediyorum. Sarımsak ve acı biber burada opsiyonel. Benim elimde acı biber olmadığı için pul biber kullandım. Sizin elinizde acı biber varsa onu da kullanabilirsiniz. Domatesi de ilave ettikten sonra karıştıra karıştıra toplamda yarım saat pişirdim. Gördüğünüz gibi sosumuz iyice koyulaştı. Sosumuz pişti. Bu şekilde de kavanozlara doldurabilirsiniz ama ben pürüzsüz bir halde olması için blender gezdiriyorum. Blender gezdirdikten sonra biraz karıştırıyorum ve şimdi şişeye doldurmaya geçiyorum. Temiz ve kuru bir konserve şişesine dolduruyorum. Bu arada ocağımızın altını kapatmıyoruz. Tenceremiz kaynamaya devam ediyor. Sıcak sıcak kavanoza dolduruyoruz ve daha önceden aldığımız yeni ve steril ettiğimiz kapakla kapatıyorum. Her zamanki gibi iki geri bir ileri tekniğiyle güzelce sıkarak kapatıyorum ve ters çeviriyorum. Ben küçük kavanoz bulamadığım için bu şekilde yedi yüz elli gramlık kavanozlara yaptım. Siz isterseniz daha küçük kavanozlara da yapabilirsiniz. Yaptığım sostan iki tane yedi yüz elli gramlık kavanoz doldu. Gördüğünüz gibi sosumuzun kıvamı ve rengi çok güzel oldu. Emeğe saygı için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.